Merhaba arkadaşlar. Bugün size Dan Brown'un merakla beklenen son kitabı Sırların Sırrı hakkındaki genel kanaatlerimi, fikirlerimi söyleyeceğim. Dan Brown yine okurlarını şaşırtacak denli e, müthiş bir kurguya imza atmış. Yine eski kitapları gibi yedi yüz sayfa hacminde oldukça kapsamlı bir roman kaleme almış ve ilk sayfasından son sayfasına kadar yine e, bir heyecan fırtınasına tabi tutuyor okurlarını. Şimdi spoiler vermemek amacıyla çok derin konuyu ayrıntıya girmeyeceğim ama baktığımız zaman bu Robert Langdon'ın bu yeni macerasında Prag ekseninde bir yine uluslararası Londra'ya, New York'a e, e, yayılan geniş perspektifli bir komplo ile karşı karşıyayız. Burada Dan Brown'un her zamanki eski eserlerinde olduğu gibi bir e, böyle gizem unsuruyla, mistik bir unsurla e, e, bilimin çatışmasını e, ele alan ve bunun yanı sıra ezoterik çeşitli e, yorumlar dahilinde oluşmuş oluşumlara da eğilen oldukça çarpıcı bir kitap. Dan Brown'un zaten mevcut üslubu aynı şekilde devam ediyor. Böyle kısa kısa bölümlerle her bölümün sonunda yeni bir heyecanı, bir sonraki bölüme atlamayı öngören ve okurları kitabın sonuna kadar merakını diri tutan üslubunu aynen sürdürüyor Dan Brown. E, karakteri de aynı şekilde benzer kişilik özelliklerini sergiliyor. Hatta bu kitap da, Sırların Sırrı kitabı da yine çıkar çıkmaz e, listelerde, satış listelerinde yine e, bir numaraya oturdu ve tahminimce bunun da yakın zamanda e, bir Tom Hanks'li filmi çekilir diye tahmin ediyorum. Yönetmeni yine Ron Howard mı olur emin değilim ama baktığımız zaman aynı çizgi devam ediyor. Fakat burada şöyle bir handikap var. Karakter yeni bir e, altyapısı dahilinde farklı bir gönül ilişkisine girdiği zaman buradaki e, ortaya konan dinamizm ve mevcut eski e, bakış açısındaki farklılıkları bir araya oturtamamış bir izlenim edindim ben. Yani şunu demek istiyorum, baktığımız zaman kitaplardaki mevcut karakterin elde ettiği sorunsallar aynı. Bir de cinayetler, kavgalar, bunun yanı sıra uluslararası komplo boyutu, takipler ve e, ne olduğunu hep son ana kadar gizleyen bir kurgu yine aynen söz konusu. Fakat bu da ister istemez e, mevcut kalıplar dahilinde bir yenilik getiremediğini, bir üslup açısından ekstra bir risk almadığını söyleyebiliriz Dan Brown'un. E, ben burada hani şimdi olaylara çok spoiler vermemek amacıyla derinlemesine e, olay örgüsüne size bahsetmek istemiyorum. Fakat burada söyleyeceğimiz genel itibariyle mevcut Dan Brown'un işte başlangıçta, Da Vinci şifresinde, diğer kitaplarındaki atmosfer dahilinde ortaya koyduğu kurgu Benzer yönelimlerle devam ediyor. Aynı lezzeti, aynı tadı alabilirsiniz ama onun üstüne koyabildiği bir anlatım tarzı veya bir yenilikte göremediğimi belirteyim. Mevcut yazarın okurlarını tatmin edecek ama e, bunun yanı sıra edebi farklı lezzetler, farklı bakış açıları, değişik anlatım olanakları arayan daha estetik bakış açısı okurları da yeterince e, tatmin etmeyecek bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Mevcut kalıplar dahilinde ama yine her zaman e, keyifli bir okuma serüveni vaat ediyor Dan Brown'un kalemi. Bu kitapta da aynı şey söz konusu. Yine Altın Kitapları Yayın Evi'nden geçtiğimiz günlerde yayınlandı. Mevcut e, yazarın okurlarının muhakkak bu kitabı ıskalamayacağını söyleyebilirim. Ama yazarın tarzını da çok beğenmeyen kişileri de aynı gerekçelerle bu kitabı da beğenmeyeceğini e, belirtmek bir kehanet olmaz şeklinde bu kısa açıklamamı burada bitireyim. Herkese iyi okumalar dileğiyle.